Çumra Sanayi Sitesi Başkanlığı plaka tanıma sistemlerimiz aktif oldu. Şu an sanayi sitesine giriş çıkış yapan tüm araçların plakası burada gördüğünüz gibi loglar halinde tutuluyor. Aracın rengi, markası, plakası hepsi sistemin içerisinde kayıtlı. Hem girişte hem çıkışta aktif olarak faalde. Ayrıca sistemin özelliği Çumra Sanayisi'ne giriş çıkış olmak üzere araçların giriş çıkış sayısını sayıyor. Dün gece saat 12 itibarinden bu saate kadar, yani öğlen 1.30'a kadar 1871 araç girmiş çıkmış. Ayrıca araçların da kayıtlarını sistem üzerinde görebiliyoruz. Hangi saatte girmiş, hangi saatte çıkmış. Bu aracımız mesela saat kaçta? 13.32'de girmiş. Büyütüyoruz. Ve burada nedir araba? Plaka gümüş gri Mitsubishi. Evet.